Değerli dostlarım, merhaba. Bölümümüzün adı LÖSEV, LÖSANTE. Yönetmenimiz, değerli yönetmen, kadim dostum Sami Öztürk. Kamerada Deniz Göçmen ve bir numaralı kamera asistanı Naz Deni, e, Naz Demis. Hocam burayı yaparsınız. E, kamera asistanımız Naz Temizdemir. Başladık. Değerli dostlarım, bugün sizlere Lösemili Çocuklar Haftası'ndan söz edeceğim. LÖSEV şapkası başımda, gurur duyarak takıyorum. iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası. Lösemili çocuklar, lösemili Türk çocukları dediğim zaman aklıma öncelikle tabii ki ne geliyor? LÖSEV geliyor, LÖSANTE geliyor ve LÖSEV'in, LÖSANTE'nin babası, ülkemizin iftihar kaynağı Doktor Üstün Ezer geliyor efendim. Bu ülke, Türkiye Cumhuriyeti, dünya çapında işler yapar mı? Yapabiliyor. Nobel alan kimyada, ekonomide Nobel alan bilim insanlarımız var. Bir zamanlar Kayseri Uçak Fabrikamız vardı. Kapat dediler, biz daha iyisini veririz dediler, kapattık. Köy enstitülerimiz vardı. Kapat dediler, kapattık sevgili dostlar. Fakat hala dünya çapında bir şeyimiz var. O da LÖSEV, LÖSANTE. Bildiğim kadarıyla Amerika'da ve Almanya'da lösemili çocuklar yüzde doksan iki oranında, yüzde doksan iki oranında tedavi ediliyorlar. Ülkemde ise yüzde doksan dört. Doktor Üstün Ezer, LÖSEV sayesinde ülkemizde lösemili çocukların tedavisi yüzde doksan dört. Dünyada bir rekordur. yüzde yüz olduğu zaman bunu hep birlikte kutlayacağız. LÖSEV'in çok önemli bir işlevi var. Belki söylemişimdir. Tekrar söylemek isterim Lösemili Çocuklar Haftası'nda. bin dokuz yüz doksanların başında, az önce doksanların başında lösemili çocukların yüzde on beşi hayatta kalıyormuş. yüzde seksen beşi yok olup gidiyor. yüzde on beş hayatta kalıyor. Doktor Üstün Ezer e, hematolojiyi seçmiş. E, işte bu lösemili çocuklar için çırpınıyor, gayret harcıyor, üzülüyor. E, hocaları, değerli hocaları Üstün Ezer'e demişler ki kendini üzme, bu çocuklar nasıl olsa ölecek demişler. O da demiş ki bu çocuklar madem ölecekti, biz niye doktor olduk? Sevgili dostlar, bu tıp tarihini geçecek bir cümledir. Biz niçin doktor olduk? yüzde on beş hayatta kalma oranından az sonra bugün, bugünlerde, bu yıllarda yüzde doksan dört başarıya ulaşmıştır. yüzde doksan dördü söylemek kolay bizim için ama onların anneleri için hiç kolay değil.
LÖSEV bütün bu tedavileri, teşhis ve tedaviyi ücretsiz yapıyor. Tek lira almadan yapıyor. Hasta çocuktan, ailesinden para almıyor. Peki giderleri kim karşılıyor? İyi niyetli, güzel yürekli insanlarımızın bağışları karşılıyor. Ve bir tuğla parası sen koy kampanyasıyla Üstün Ezer ve arkadaşları, Doktor Üstün Ezer ve arkadaşları Lösante'yi yapmışlardır. Bir kuruş para alınmıyor. Bitti, iyileşti, çocuk şehrine gitti, kasabasına, memleketine gitti. Zannederim bir buçuk iki yıl kadar yiyecek yardımı, bağışıklık sistemini güçlü kılmak için, sistemi güçlü tutmak için yiyecek yardımı yapılıyor. altı ay, sekiz ay Ankara dışından gelen aileler LÖSEV köyünde kalıyor. Şimdi anne ile çocuk kalıyor. Bazen baba da oluyor. Anne, baba, çocuk birlikte kalıyorlar. Aynı evde. Fakat yatak odaları ayrı, çocuğun ve anne babanın tuvaleti ayrı, lavabosu ayrı, banyosu ayrı. Hijyene maksimum düzeyde dikkat ediliyor. Çok sıkı bir şekilde temizlik koşulları, hijyen koşulları dikkate alınıyor ve çocuklarımız başka hastalıklara yakalanmaktan kurtuluyorlar. Lösante'nin bugün dört yüz yatak kapasitesi var. Başlangıçta yetmiş beş, daha sonra şimdi iki yüz yatağa izin veriliyor. Sağlık Bakanlığı zannediyorum, tabii Sağlık Bakanlığı verecek. iki yüz yatağa izin veriyor. Oysa yapılan bir araştırmada yüzde doksan dokuz nokta altmış yedi ile bir numaralı hastane seçilmiştir. Bir numaralı hastane olma onurunu kazanmıştır LÖSANTE. Çok başarılı. Tüm üniteleri başarılı. Fakat yeteri sayıda kadrosu yok. Kadro verilmiyor. Sadece lösemili çocukları tedavi etmek işi değil. Bu çocukların tüm yan alanlarda ihtiyaçları var. Diş hekimine ihtiyacı var. Herhangi bir konuda uzmanlaşmış diş hekimi değil. Bu konuda uzmanlaşmış diş hekimine ihtiyacı var. Kalp hekimine ihtiyacı var. Efendim, ürolojiye ihtiyacı var. Birçok alanda ihtiyacı var. Tam teşekküllü hastane olması gerekiyor. Ve Lösante'nin doktor ihtiyacının gereksiniminin karşılanabilmesi için bakanlığın izin vermesi gerekiyor. LÖSANTE kurulduğundan bu yana pek çok özel hastane kuruldu. Tam teşekküllü rapor aldılar. LÖSANTE niçin alınamıyor bilmiyorum. Sormak gerekiyor. Bu Doktor Üstün Ezer'in ve çalışma arkadaşlarının gayretini milletçe desteklemeliyiz. Dünya çapında bir başarıya, yüzde doksan dört dünya çapında bir başarıdır. Dünya çapında bir başarıya, ülke çapında bir engel koymamamız gerekiyor sevgili dostlar. Koymamak gerekiyor. LÖSEV'in çalışmalarını başarıyla yürütmesini diliyorum. Lütfen desteklerinizle LÖSEV'i, LÖSANTE'yi ayakta tutunuz. LÖSEV'i ayakta tutunuz. Lösemili çocukların annelerinden başka, babalarından başka bir destekleri yok gibi gözüküyordu. Ama artık var. Üstün amcaları, Üstün Ezer amcaları var. E, LÖSEV var, LÖSANTE var. Hep birlikte O dünya çapındaki bu başarımıza lütfen bağışlarımızla destek olalım.